Soner. Ay ne kadar özledim seni bir bilsen.
Ne kadar özlemişim seni bir bilsen.
Şşş.
Ben de seni özledim gerçekten.
Ben de seni özlemişim gerçekten.
Ay çok iyi gördüm seni.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen de eskisinden daha güzelsin.
Kadın kim Süleyman amca?
Filiz Hanım, İngiltere'den arkadaşı. Baban İngiltere'deyken arada sırada görüşürlerdi. Bu görüşmelerde Filiz Hanım'ın kocası da olurdu. Arkadaşlar.
Ne duruyorsunuz orada? Gelsenize. Nasıl geçti ziyaret?
Zehra biz görünce çok sevindi.
Öyle mi? Filizciğim seni kızımla tanıştırayım. Deniz.
Ay bu küçük hanım senin kızın mı? Ay çok tatlı bir şey bu ya. Baban İngiltere'deyken senden çok bahsediyordu. Ay çok tatlı bir şey bu ya. <laughs> Merhaba ben Filiz. Memnun oldum. Canım benim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, memnun oldum.
O şeref bana ait.
Bahar Hanım. Deniz'in bakıcısı.
Ya bu çok tatlı ya.
Hadi gel oturalım, gel.
Ay çok tatlısın sen.
Gel hadi geçelim, oturalım şöyle, gel. Nazlı.
İş için geldi. Sanırım bir projeyle ilgiliymiş.
Ta İngiltere'den buraya proje için mi geldin?
Eşinden boşandığı için Türkiye'ye dönmüş olmasının etkisi vardır belki bunda. Pardon.
Ne?
Evet.
Ay kızın çok tatlı. Bayıldım.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Ay seni de iyi gördüm. İngiltere'deyken bir perişandın.
Evet, öyle. Ee, sen nasılsın?
Ay ne yapayım? İyiyim.
Nasıl iyiyim işte? İyiyim ya.
Ferhat'la ayrılmışsınız. Çok üzüldüm, iyi adamdı.
Aman iyi bir adamdı. İşte ayrılırken biraz üzdü beni. Boşanmak falan istemedi. Aman geçmiş geçmişte kaldı. Biz bugünümüze bakalım, değil mi ama?
Neticede öyle, evet.
Şimdi sen projeden söz ettikten sonra ben biraz araştırma yaptım.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.